Arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Pelin bugün size havuzda yüzecek, onu göstermek istedi. Pelincik atla bakalım bir tane.
Şapka takacağım ben size.
Tamam atla git, şapkanı al, ben çekerim seni prensesim. Hoppa. Aferin prensesime benim.
Buz gibi.
Buz gibi mi?
Buz gibi.
Alışırsın biraz sonra. Hadi yüzerek git görsünler. Hadi.
Bak.
Pelin bakın nasıl yüzüyor arkadaşlar.
Baba.
Babacığım.
Şimdi alıyorum.
Tamam git al.
Şapkanı.
Arkadaşlar Pelin'in kafasının derisi bile yandığı için burada bir haftadır şapkayla giriyor. Hadi atla. Bu sefer de dipten yüz.
Hayır, ben atlamadan şöyle yapacağım.
Dipten yüzmek ister misin bir tane?
Evet, şöyle.
Yüz. Ama dipten yüzemedin ki.
Dur. Şapka bir yerden gidiyor. Baba, ben şapkamı takmayacağım, gölgede oynayacağım.
Babacığım. Gölgede mi oynayacaksın? Tamam.
Gölgede şapkamı takmama gerek.
Tamam. Aferin sana.
Bak şimdi.
Hadi dipten yüz bakalım.
Bakın.
Tamam.
Onu şimdi çıkartacağım ben.
Oo. Pelin ne kadar güzel derinlere daldın Pelin. Bir daha yüz, yakından çekeyim.
Buradan mı?
Hı hı.
Tamam. Ah, bir de e, parka gitmiştik, onu da beğenin.
Hı hı.
Neyse.
Atla. Güzel mi Peluş?
Güzel.
Pelin hadi bir de buraya kadar gitmeyi dene bakayım.
Gidemiyorum. Dur deneyeyim şimdi şuradan.
Hadi.
Dur bir dakika. Evimizi göstersene bir.
Tamam hadi. Yüz bakayım. Hadi yüzebilirsin, inanıyorum sana. Aferin Pelin'e, yüzüyor bak. Aferin.
Burası çok sıcak.
Tamam hadi hemen geri git. Hemen, aferin sana.
Baba, simitimi de takayım.
Hı. Heh.
Simiti takayım mı?
Git tak hadi, simitle atla. Koş.
Dur. Konuşamam ya.
Tamam. Tak onu, atla bakalım. Hadi Pelincik.
Ben bunun içine şimdi atlayayım mı?
Atla.
İçine,
Ama gölgede.
İçine atlayacağım. Dur şapkamı alayım bari. Şimdi öyle atlayacağım.
Hadi atla o şeyin içine.
Atla. Lop. Oho, çok güzel oldu Peluş. Hadi git kenara, gel kenara. Bay bay yapalım arkadaşlar. Kapatalım videoyu. Söyle. Evi mi? Şimdi evi sonra gösteririz prenses.
Tamam.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ben bunlarla da diyorum.
Dal. <laughs> Çok güzel. Aferin. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.